Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür. Ben iyice iyiyim. Çok çok şükür. Bak şimdi sizleri ben çok güzel çiçeklerim son hali. Ay, şu yaprak güzelinin güzelliğine bakın. Allah'ım Allah'ım. Bakın renginin tatlılığına ne kadar güzel büyüdü bakın. Bakın bakın bakın. Bunu kızımın odasına aldım. İçeriye burada öyle güzel rengi var ki tatlı tatlı, şuna bakın. Şuna bakın. Bu içeri alınca biraz yapraklarını yeşillendirdi. Kızım dedi balkondan aldık. İçeri koymam istedi. O yüzden onu kırmadım. Ben de bu ikisine, şu iki güzeli. Güneşte bunlar biraz şu yeşil olan yaprakları kızarıyor. O yüzden ben de bunları içeri aldım. Güneş görüyor gene ama yeşil yeşil, bak şuraları yeşil ama bu güneşteyken, güneşli yerdeyken nasıl pembe pembeydi. Çok güzel. Çok güzel. İşte böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın. Dostça kalın. Hoşça kalın.